Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çayımızın yanına kısır yapıyoruz. 5 dakikada hazırlayabileceğiniz kısır tarifi. Siz çayları koyun, bir yandan da kısırımızı yapalım ve faydalarından bahsedelim. Özellikle içerisinde bulundurduğu B1 vitamini sayesinde sindirim sistemimizin sağlığını korumaya yardımcı olur. Sinir sistemine faydaları da kanıtlanmıştır. Folik asit bakımından da zengindir. Bu yüzden özellikle hamilelerin tüketmesi faydalıdır. Bulgur, kepek, krom, çinko, demir, magnezyum içerir. Bağışıklık sistemini geliştirir. Lifli açısı sayesinde kötü kolesterolü düşürür. Bağırsakların çalışmasını düzenler, kabızlığı önler. Çocukların beyin gelişimi ve kemiklerinin sağlığı için bulgur oldukça faydalıdır. Diyabet hastalarının rahatlıkla tüketebileceği kısırın kan şekerini düzenleyeceği etkisi bulunmaktadır. Bulgur, kepek, krom, çinko, demir, magnezyum içerir. Selenyum ve B12 hariç bütün B vitaminleri vardır. Kısırın yararları olduğu kadar zararları da var. Onları da anlatalım. Böbrek hastalarının bulguru kısıtlı tüketmeleri gerekir. Bulgurun içeriğindeki besinler böbrekleri yorucu etki yapabilir. Bulguru aşırı tüketmek gaz sorununa neden olabilir. Mide sorunları olan kişilerin bulguru dikkatli tüketmeleri gerekir. Evet, bahçemden yeşil soğanı topladım, geldim. 10 dal yeşil soğan doğradım. İnce ince kıyıyorsunuz. 4 yaprakta marul doğradım. Bunları bir güzel karıştırın.
Evet, bulgurumuzun içerisine bu güzel karışımı koyalım ve güzelce karıştıralım. Kısırımız hazır, afiyetler olsun. Dinlediğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hayırlı akşamlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.